Evet dostlar, herkese selamlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, tekrar Fiat Marea aracımızla beraberiz dostlar. Şimdi öncelikle şöyle bahsedeyim dostlar. Aracımızda gün içerisinde kullandığımız zaman, yani bugün fark ettim hatta, sadece L P G'de dostlar ufaktan bir rolanti yükselme ve hafif, yani böyle bir yüz iki yüz devir, mesela bin devire kadar çıkıyor, sekiz yüz devirden yeri geliyor bazen dostlar. Ee, sekiz yüz devirden bin iki yüz devire çıkıyor, orada sabit kalıyor. Bazen de herhangi bir problem olmadan, olmadan stabil çalışıyor. Bugün iki üç kere özellikle dikkat ettim dostlar. Bu şekilde bir sıkıntı vardı. Hatta benzine aldım. Benzinde herhangi bir sıkıntı e, kalmıyordu, yani yapmıyordu böyle bir rolanti yükselmesini. Ben de özellikle L P G'de yaptığını farkına vardım dostlar. L P G'de de neden yapar filan diye biraz araştırmalarım, araştırma yaptım. Araştırmalarım netice, neticesinde de dostlar, e, L P G basıncının yüksek olduğu, filtrenin ne bileyim işte tıkalı olduğu, hava filtresinin tıkalı olduğu, internette bu tarz bir e, gereksiz bilgiler yazıyordu. Allah Allah dedim, bir kaputu açayım bir kontrol edeyim diye baktım dostlar. Tabi öncelikle sorunu çözdüm. Bu kadarını söyleyebilirim. Sorunu çözdüm arkadaşlar. Yani herhangi bir sıkıntı olmadan bu tarz bir sıkıntısı olan dostlarımın da bu sorunu rahatlıkla çözeceğini zannediyorum. Yani özellikle benim yaşadığım sorunun aynısını yaşayan dostlarımın kesinlikle ve kesinlikle bu sorunu rahat bir şekilde halledeceklerini temenni ediyorum dostlar. Öncelikle e, bize ihtiyacımız olan dostlar on anahtar, açık ağız yıldız fark etmez. Bir de zımpara. Zımparanın da dostlar ne olduğu fark etmez yani yüz yirmi, altmış, seksen, beş yüz, sekiz yüz hiç fark etmez dostlar. Şimdi bu iki anahtar, e, bu zımparayla anahtarımız elimizde mevcutsa bu sorunu kesinlikle hallederiz dostlar. Biraz da e, tabii anahtar tutmaya eliniz müsaitse diyelim. Evet dostlar, sorunumuz bahsetmiş olduğumuz gibi devir yükselmesi ve devirde dalgalanma. Ama sadece bunu benzinde yapmıyor dostlar. Sadece ve sadece L P G'de yapıyor. Benzinde stabil çalışmasına devam ediyor. Ama L P G'de rolanti yükseliyor. Ayrıyetten rolantıda dalgalanma. Dalgalanma da çok yüksek bir e, payda da değil dostlar. yüz iki yüz devir bir dalgalanma yapıyor. Şimdi bu sorunun ana kaynağını ben size şöyle göstereyim dostlar. Öncelikle araca, aracın kaputunu açtım. Kaputu açtım dostlar. Kaputu açtıktan sonra şöyle bir bakayım, Allah Allah ne olmuştur falan pişman diye bir kontrol edeyim derken dostlar, Şuranın gevşek olduğunu, yani bu e, akünün eksi kutbu dostlar. Şurada da görürsünüz, artı şu tarafta şöyle görürsünüz, tam şu bölgede gözüküyor. Artı kutbu, artı kutbunu kontrol ettim, bir sıkıntı yok. Eski, eksi kutbunu kontrol ettim dostlar. Eksi kutbunun özellikle şu kablo dostlar, şu da L P G'nin sigortasıdır. Zaten benim aracımda L P G beyni de burada. Zaten L P G beyninden çıkan kabloları kontrol ederseniz nereye gidiyor, nerede bir temaslık var muhabbetinden olaya nokta atışı müdahale etme şansınız doğar dostlar. Öncelikle ben baktım burası gevşek. Bayağı gevşek hatta. Şu e, somunu dostlar on anahtar tutuyor. Hemen bir on anahtar getirdim. Açtım. Şöyle bir kontrol ettim dostlar. Zaten görürsünüz ben buraları zımparaladım. Zımparaladıktan sonra tekrar taktım. Şu yeşil kablo, şu ikili kablo, bir de şu alttaki şu kabloyu komple söktüm dostlar. Civatasını çıkarttıktan sonra zemini zımparaladım. Ondan sonra şu siyah kablonun e, ön arka yüzünü zımparaladım. Şu e, siyah kablonun yine ön arka yüzünü, şu hatta şu yeşil kablonun da ön arka yüzünü zımparaladım. Tekrar taktım dostlar. Ve de aracımızda herhangi bir problem kalmadı. Yani bir nevi L P G beyni dostlar, aracın L P G beyni eksi kutbunu yani şasesini tamamlayamadığından dolayısıyla saçmalamaya başlamış dostlar. Yani şu şekilde söyleyeyim, çok basit bir problem aslında. Ee, kendimizin de yapabileceği bir problem. Tabii ki <coughs> dostlar şöyle de bir ince husus var. Sizin aracınızda, sizin aracınızda bu şaseyi sadece buradan, yani bu göstermiş olduğum eksi kutbunun bağlantı noktalarından şase yapmıyor olabilir yani. Hani şase yapmama sıkıntısı da yapabilir. Neden derseniz dostlar, şimdi şu L P G beynine gidiyoruz dedik. Gidiyor dedik. Şu farklı bir yere, şu farklı bir yere dostlar. Şimdi şuradan şu kablo veyahut da şu kablo olması gerekiyor dostlar. Bu kablo veya bu kablo. Bu kablo ortalama elli altmış santimde, elli altmış santim bir uzunluğunda dostlar. Akünün alt kısmına, yani şu e, şaseye, bu şaseye bağlantısı var. Ayrıyetten dostlar şu şekilde göstereyim. Hatta altına girmem gerekiyor. Ben size canlandırma tarzında bir e, anlatayım. Sizin kafanızda anlatabilirsem eğer <laughs> az bir şey böyle yer edinir dostlar. <clears throat> Eksi kutup. Eksi kutubu buradan da alıyor dostlar. Artık ıvıra zıvıra. Neyse L P G beyni e, Birkaç özelliğe buradan da alıyor diyelim. Buraya da dostlar aracın, aracın şasesine giden kablo ya şu olması gerekiyor ya bu olması gerekiyor. Tam emin olamıyorum ama büyük ihtimal şu dostlar. Şu şöyle dikkat ederseniz aşağı gidiyor. Şurada şu aşağı bölgede dostlar, akünün de altında. Yani altından yattığımız zaman net gözüküyor da şu anda altına yatmaya herhangi bir müsaitliğimiz söz konusu olmadığı için dostlar. Buraya on dörtlük veya on üçlük somunla şasiye şu bölümden dostlar monte ediliyor. Oraları ben daha öncesinde e, sağlamasını yaptım. E, bayağı zımparaladım falan ilk aracı aldığım sıralarda herhangi bir sıkıntı yapmadı. Ayrıyetten oradan motor bloğuna da bir şase gidiyor dostlar. Özellikle ve özellikle bu bağlantı noktalarını zaten aşağı eğilip de şu kablonun gittiği yeri takip edip bu kablonun gittiği yeri takip edip birleşim yeri var. Şase toplama yeri. Orada direkt aracın şasesine girer dostlar. Oradan bir kablo çıkar motor bloğuna. Ayrıyetten dostlar şu şekilde şu kablo şu kablo direkt beyine şase atar. Motor bloğundan dostlar. Şu şekilde gösterebilirsem. Yani şu kablo şuradan çıkıyor dostlar. Böyle geliyor. Böyle geliyor. Şuradan motor beynine şase atlatması yapıyor dostlar. Aşağıdan da alt kısımdan da dostlar e, aracın şasesinden motor bloğuna şase atlatması yapıyor dostlar. Hani ben sorunu e, kısacası anlat, yani uzun, uzun lafın kısası dostlar. Ben sorunu buradan hallettim. Buradaki herhangi bir e, oksitlenme ve benzeri muhabbeti temizledikten sonra sorunu hallettim. Bu tarz bir sorunu halledemezsiniz. Olur ya, burada bir sıkıntı yoktur sizin. Anlattığım gibi alt taraftaki bağlantı, şase bağlantı noktalarını temizlersiniz. Ayrıyetten bir de motor bloğunun altına e, kalın bir bakır kabloyla şase yine gidiyor. Onun motor bloğuna bağlı olduğu bölümdeki e, oksitlenmeyi ve benzeri tarzı şeyi temizlersiniz dostlar. Sorunuz bu şekilde hallolmuş olur. Yardımcı olabildiysem, yardımcı olabildiğim dostlarım çıkarsa videonun yorumlar kısmına bir teşekkür yorumu atarsanız, artı bir de abone olursanız çok teşekkürler dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.